Şoför, şoför! Pistonları aşağı inesice şoför! Senin o tekerleklerin patlasın da dümdüz yolda gidemeyesin şoför!
Ay bu ne biçim beddua be?
Özgün patenti Gökçe bedduası, başka hiçbir yerde bulamazsın.
Kardeşim bir de olumlu tarafından bak.
Ya bunun olumlu ne tarafı var Mine?
Şöyle düşün. Seninle sevgiliyken de sözlü olabilirdi.
Mine.
Ya sen neden üstüne alınıyorsun ki? Hem sen nişanlı olduğunu bilmediğin biri tarafından...
Mine uzatma istersen.
Tamam, uzatmıyorum.
Ya ablacığım niye üzülüyorsun sen ya? Bırak seni kaybettiği için o üzülsün. Hem seni 10 yıl bekleyemiyorsa kendi kabahati.
Hiç. Bak Yıldız ablama kaç yıldır abimi bekliyor ya. Kızlar, şu an ortaya yeni bir teori atıyorum. Biz bu acıların hepsini babam Yıldız ablayı terk etti diye yaşamış olmayalım.
Ne alakası var be? Kadıoğullarının ahını Mollaoğulları mı çekecek hep?
Yok efendim. Bu devran böyle dönmez. Ben evleneceğim de evleneceğim. Evleneceğim de evleneceğim.
O zaman ne yapıyoruz? Kadılardan hesap soruyoruz.
Ya kızım saçmalamayın. Nasıl hesap soracağız tek başımıza?
Tek başımıza mı? Unuttun mu biz Mollaoğlu'yuz yeğenim?
Ha.
<laughs>
Hay.
Osman, Osman, Osman bomboş Osman!
Ya bir dur ya, bir dur, bir dur ya.
L1 üçgene bas, L1 üçgene bas, L1 üçgene... Bas şuna!
Aa, ya ben oynamak istemiyorum ya. Vallahi ben çok gerginim bak. Kolu da düşürdüm zaten ya.
Oğlum saçmalama ya. Kafanı dağıtman lazım. Geldiklerinde çok normal bir şeymiş gibi davranman lazım.
Oğlum ne normali, ne doğal, neden bahsediyorsun sen bana ya? Bir atomlarımı ayırmaya geliyorum Gökçe, sen bana normalsin diyorsun. Allah Allah!
Ya ben çok korkayım ya.
Ya korkunun ecele faydası yok bacanak. Orada böyle elini kolunu vurup sallıyordun hani İstanbul'u sen mi büyüksün ben mi büyüksün diye. Ne oldu şimdi? Vallahi Emin ölüm ilamını yazdı. Bize de cenazende saf tutmak düşüyor.
Oğlum yaktın beni var ya. Yemin ederim yaktın beni ya. Yaktın beni ya.
Ya oğlum saçmalamayın ya. En fazla ne yapabilir ki?
1, 2, 3.
O ne ola? O ne? O ne? O ne?
Oo. <laughs> Oğlum var ya siz bittiniz, bittiniz.
Kızlar mı gelmiş?
Aha, kızlar gelmiş. Genç, dinamik, eli silah tutan izbandut gibi kızlar. Oğlum tüm mollalar burada.
O ne be?
Var ya acayip harcayacaklar sizi. Acayip. Siz en iyisi öpü taklidi yapın ya. Vallahi belki bir şansınız olur.
Ya abartma bacanak ya. Kadıoğlu'yuz biz oğlum. Kadıoğlu. Üç taneden Mollaoğlu'ndan mı korkacağız?
Teyze de burada.
Allah hadi kazamız mübarek olsun ya. Açıyorum ben kapıyı.
3-5. Mollaoğlu. <laughs> Bir de bana aşiret diyorsunuz.
Bacanak kapıyı açmasa mıydık ya? Mine mi o? Mine'ye bak. Mınçıka mı elindeki? Mınçıka var elinde.
Demek ki senin surata oynayacak. Dikkat et vallahi seni golluma çevirir haberim bile olmaz ha.
Oğlum tırsınızı belli etmeyin ha. Korkmuyormuş gibi yapın. Ev sahibi olarak.
Arkadaşlar, sayın mollalar, hoş geldiniz. Görüyorum ki boş gelmemişsiniz. <clears throat> Evet, madem kimsenin söyleyecek bir şey yok, o halde herkese iyi geceler.
Benim var. Şefer, Şefer.
Bacanak sana diyor, sen gel bir konuş, bir...
Evet, sen. Sana diyorum. Çakma Frodo. Benim sana diyecek iki çift lafım var.
Yalnız fazla uzun olmasın. E malum sözlüm başka kızlarla konuşmamdan pek haz etmiyor.
Başka kızlara. Ula sen daha 2 gün önce benimle evlenmek için can atmıyor muydun? Şimdi ne oldu da tornistan yaptın? Ha? Hep senin o yüzüğün nerede? Çıkarsana, ne saklıyorsun?
Kim saklıyormuş ya? Al burada. Aynı zamanda bunu takmaktan da gurur duyarım, gurur.
Oh be.
Ulan şoför! Senin o yüzük takar parmağını var ya, önce koparırım sonra da boynuma kolye yaparım dönek. Bırak beni.
Ben mi döneyim? Ula ben seni sevmekten başka ne yaptım ya? Kapınızdan bile kovdunuz beni. Şimdi hayırdır, ne işiniz var burada?
Aptalsın sen! Aptalsın! Olmaz dedim, evlenemeyiz dedim. Daha ikimiz için de çok erkendi dedim. Ama sen bunu bile anlamayacak kadar aptalsın Osman.
Vallahi kusura bakma Gökçe, sen evlenme. Ama bak ben evleneyim işte.
Ya siz erkekler niye böyle kalın kafalısınız?
Abi sana diyor, sen bir adım öne çık, bir konuş.
Fark ettin mi? Ben...
Siz niye sürekli illa sizin istedikleriniz olsun diye diretiyorsunuz? Bizim ne düşündüğümüzün, ne hissettiğimizin hiçbir önemi yok.
Var Feride. Var tabii. Hatta ben de aynı soruyu sana sorayım. Benim ne düşündüğümün, ne hissettiğimin, aşkımın, pişmanlığımın hiçbir bir önemi yok.
Ben seninle konuşmuyorum ki, ortaya konuşuyorum.
Ben de seninle konuşmuyorum, ben de ortaya konuşuyorum.
Ha!
Ha? Ben bu kıza deli gibi aşığım ya. İt gibi, köpek gibi aşığım. Bir yardım edin be mollalar.
Küçük ağa, küçük ağa. Rol çalma küçük ağa. Biz buraya damat beyi tebrik etmeye geldik. Şöyle bir tebrik edip gideceğiz.
Madem öyle mollalar, ne duruyorsunuz? Saldırın hadi!
Oh hey!
Pampa korkma, buradayız bak, sağlam burası. Pampa seni tutar her türlü.
Ben tutamam, sakın düşme Pampa.
Allah'ım senin yanına hiç gelmeyeyim ben. Mavişimin yanına gideyim ha? Au! Çok yüksek. Lan! Oğlum sen King of the North'sun. Geçersin bu sınavı. Geçemem. Geçersin. Geçemem. Geçersin. Nereye geçeyim? Sen King of the North'sun, korkma. 2, 3, 4, 5, 50 metreden mi korkacaksın? Evet korkacağım tabii, salak mısın?
Lan! Ağzının içinde ne geveliyor öyle? He? Dua mı ediyorsun yoksa? <laughs> Zaten ben karışmam bak sana.
Yok. Yok aha bitti, bu sefer olmayacak. Aha bu sefer geçemeyeceksin abi. Hayatta evlenemeyeceğiz.
Ne olacak boncuğum ya? En kötü sen de arkasından atlarsın. Öte dünyada buluşursunuz. Nedir yani?
Ya Nahide ağzından yel alsın, ne biçim konuşuyorsun ya? Benim kardeşim deve kuşu gibidir. Baksana, baksana bacaklara. O ister koşarak, ister uçarak da olsa kavuşur yıldızına.
Ya kız sen ne deyin? Kuzey ağa boyunun daha ötesi de bir yüksekliğe çıkmadı bugüne kadar. Baksana bacakları tir tir titriyor ya.
Hadi lan mal değneği. Yürüsene. Akşama kadar seni mi bekleyeceğim?
Baba.
Tamam hadi. Hadi.
Ay baba ben bakamayacağım ya. Başım dönüyor vallahi.
Korkma kızım korkma. Benim oğlum bunu da başaracak inşallah. <laughs> Anan nerede ya?
Ya içeride baba bakamıyordu. O da dua etmeye başladı.
Evet tamam tamam.
Aşkım. İyi misin?
Başım dönüyor. Bayılacağım galiba.
Yok yok, aha bayılmak yok. Biz ne badireleri atlattık. Aha bugüne kadar neleri atlattık. Bunu da atlatacaksın. Kuzey sakin ol. Sakin olacaksın. Sakin ol, kurban olayım haydi. Haydi. Uy, nefes al nefes ver. Sakin ol. Düşmeyeceksin. Geçeceksin namusun abi. Haydi gel kurban olayım. At adımını. At adımını haydi.
Kay kay kay.
Uy.
Hadi. Haydi.
Haydi.
Oğlum gergin tutun bak. Kendiniz gibi gevşek tutmayın şunu. Çekin ya az.
Hadi Kuzey.
Haydi.
Kay kay kay.
Yıldız.
Kuzey.
Düştü be. Düştü be.
Orada ya orada.
Kuzey.
Düştü mü? Düştü mü? Düştü mü? Yok düşmedi ama son anda toparladı da. Pek iyi gözükmüyor ki şu anda.
Dayan babacığım dayan.
Yok ben şaka yaptım. Düşmek falan yok. Yok.
Hadi. Kuzey. Kuzey bak aç gözlerini. Aç gözlerini bak. Sakin ol. Aç gözlerini. Aşkım sakin ol. Gel.
Yıldız. Bak düşersem...
Yok yok aha düşmek falan yok. Düşmeyeceksin korkma düşmeyeceksin.
Seni çok seviyorum Yıldız. Öbür dünyada beni hiç bekletme hemen gel tamam mı? Kavuşalım.
Ulan ha bu dünyada kavuşulmuyor öteki tarafta kavuşacağız. Önce bu dünyada kavuşacağız. Kuzey aşkım sakin ol. Nefes alıp nefes ver. Heh, şimdi bak aha maviş maviş gözlerime bak. Gel maviş maviş gel. Gel. Haydi gel kurban olayım ha. Gel. Haydi maviş maviş. Heh, sakın yere bakma sakın sakın ha. Gözlerime bak. Sadece gözlerime bak. Gel.
Maviş maviş değil mi?
Maviş maviş gel. Yere bakma gözlerimin içine bak. Gel.
Geliyorum.
Mavişlere gel gel. Gel mavişlere gel.
Hadi abi.
Evet baba. Hadi baba.
Geldim. Oğlum bir bak gergin şunu. Dut toplamıyoruz mu? Dut ağacım bu ya. Çek biraz. Gerdir, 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 gerdir.
Haydi, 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 haydi.
Aferin, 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 aferin.
Geliyorum.
Uzat bana elini. Gel.
Geliyorum.
Kuzey!
Kuzey!
Kuzey! Baba, baba iyi misin? Kuzey! Uyan! Kuzey! Kuzey!
Korkunç bir şekilde öldüm ya.
Yok, yok aşkım ha ölmedin. Ölmedin ha yaşıyorsun, ölmedin.
Sen buradaysan kesin öldüm çünkü muhteşem bir melek, bir de sıradan melekler hep toplanmış buraya.
Ula yok aha ölmedin diyeyim sana, ölmedin yaşıyorsun.
O zaman niye ölmedim? Ben o sınavı geçemedim, ölseydim keşke Yıldız.
Hayır, yeter artık. Seni daha fazla tehlikeye atamam.
Hele ben hiç atamam yani.
Ben de Pampa seni kaybedeceğime kendimi kaybederim.
Susun lan. Yaşar baba, kurban olayım bana bir şans daha ver ne olur. Vallahi son anda böyle ayağım kaydı. Vallahi tam tutuyordum Mavişimin elini.
Gerek yok. Ben göreceğimi gördüm.
Ya nasıl göreceğini gördün? Yaşar baba ne olur kurban olayım bak ne dediysen yaptım.
Gerek yok dedik ya. Ağlanma.
Yaşar baba her şeyi denedim, her istediğini yaptım. Bak vallahi benim tek isteğim Mavişimle bir yuva kurmak, mutlu olmak. Ne olur kurban olayım bir şans ver bana.
Kes lan kes.
İyi o zaman. Yemin et.
Ne yemini ya?
Yemin et. Hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde, ölüm sizi ayırana kadar kızımın elini bırakmayacağına yemin içeceksin.
Bırakmayacağım, yemin içiyorum. Yemin içerim kızımın elini bırakmayacağım.
Ha. Duydunuz mu lan? Duydun mu lan şerefsiz şeref? Yemin işte ha.
Duydum, duydum geberik Yaşar. Şahidim.
Şahitsiniz değil mi hepiniz?
Öyleyse?
Öyleyse gelin kızı isteyin bak.
Kuzeyle Yıldız kavuşuyor. Allah! Mavişim sonunda kavuşuyorum sana. Alacağım seni. Sana bu dünyanın en görkemli, en muhteşem düğününü yapacağım kız.
Duysun dağlar, duysun taşlar.
Kuzeyle Yıldız evleniyor.
Mine. Neden geldik buraya?
Çocuklar buraya gelecek. Sahil, kum, Karadeniz'in hırçın dalgaları falan konsept yaptım size.
Biraz soğuk bir konsept olmuş sanki Mineciğim ha?
Bence değil. Benim içim yanıyor, içim. Hem sen nereden eminsin buraya geleceklerinden?
En az sevgilimin adının emin olduğu kadar eminim bu işten. Kıps.
Aa,
Yürü hızlı yürü. Oğlum.
vallahi geliyorlar ha. Gökçe doğal davran. Oha kızım iyi ki doğal davran dedim ha.
Abla ya.
Ha. Geç şöyle geç.
Tebrik ederim hayatım. Tam vaktinde geldiniz.
Ne demek sevgilim? Sizi bekletmek yakışmazdı bize.
Kızlar, ayağa kalkın.
Hazır olduğunda da duralım istersen.
Ay yok ablacığım, onun için demiyorum ya. Rahat rahat önünüzde diz çökebilsinler diye diyorum.
Ha. Bana uyar.
Ay.
Oturun!
Of.
Hayırdır?
Öyle değil. Dizlerinizin üstüne, dizlerinizin. Ha şöyle. İleri marş. Devam. Ha.
Böyle kuru kuru eliniz boş mu geldiniz yani?
Ayıpsın minişim. Al. Sen de bunu al. Ha. Seni de unutmadım tabii.
Ay ne konuşum ya. Of.
Affedeceksin beni.
Affet beni meleğim.
Ay meleğim deme bana ya. Hadi kalk gidiyoruz.
Diyen Mahmut mu diyeyim? Nereye?
Baş başa kalabileceğimiz bir yere. Hadi kalk.
Nasıl yani? Şimdi sen affettin mi beni?
Affettim Ömer. Hadi yeter bu kadar çocukluk, kalk.
Bak kalkıyorum.
Ay Ömer kalk hadi. İki yetişkin gibi konuşalım seninle, hadi gel.
Yani bir zahmet.
Hadi.
Çocukla çocuk oluyoruz.
Sen affetmeyeceksin beni.
Düşünüyorum müsaadenle.
Ya Gökçe neyi düşünüyorsun Allah aşkına ya? Ya benim ne suçum günahım var? Hem gelip Sare anlatmadım sana her şeyi.
Evet Osman, bana her şeyi Sare anlattı ama ben senden dinlemek isterdim. Ya kaç gündür ben senden bir açıklama bekliyorum ama sen bana bir açıklama bile yapmıyorsun. Hak etmiyor muyum ben bir açıklamayı dahi?
Gökçe, bak benim sana yapacak bir tek açıklamam var. O da bir tek seni sevdiğim.
Kalk ayağa. Sarıl.
Bilemiyorum, biraz düşünmem lazım galiba.
Osman sarıl dedim.
Tamam aşkım, ne kızıyorsun ya? Al bunu. <laughs> Affettin mi şimdi sen beni?
Affettim tabii. Ay.
Neydi ya şimdi bu?
Bir an unuttum. Hatırlarım ama şimdi.
Aşkım. Ama yani.
Bana bak Osman. Bana anlatmadığın daha başka birileri var mı?
Yok.
Osman.
Tamam aşkım şaka yapayım ya. <laughs> Allah Allah. Gel buraya.
Affettim.
Oh be. Oh.
Ama.
Tamam.
Nasıl hallettim ama?
Ay vallahi çok güzel hallettin hayatım. Ama biraz daha burada durursak zatürre olacağız, hastalanacağız. Hadi gidelim de yemek falan yiyelim.
Sen nasıl istersen benim minişim. Hadi gidelim.